Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte otobüs oyunu oynuyoruz. Geçemiyorum bak abi. Ben döneceğim buradan. Dur. Bir güzel dönek. Tamam, Eraslan ailesine abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oy dayan dayan geldik. Yola çıktık. En iyi. Aha benzin. Lan be. Oha aha aha. Lan ne oldu? Dur bir bakayım. Aha. Aha abi varmış. Şimdi ben buradan nasıl döneceğim? Bu da benim zamanımı harcıyor. Hadi bismillah. Araba döndürmek bu kadar zor mu ya? Ya lütfen benzinim bitecek. Ustam bak benim benzinim bitecek. Allah bismillah. Benzinim o kadar az kaldı ki. Aa son anda. Benzinim çok az kalmış diye Eraslan ailesine abone olmayı unutmayın. Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İlk görevi bitirdik. Şimdi daha uzun bir yola gideceğiz. Reklam. Evet 41. Aha. Lan benzinim bu kadar az. Okey de. Kaç kilometre? Bu kadar diyek. Ya niye böyle donuyor? Onu fark ettiğinde hiç donmaz. Fark edemiyorum ki abim. O kadar donuyor. Bu donma nedir sence? Ha stop. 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 Biraz ileri. Stop. Hadi stop. Tam ortaya. Lan ne var bu ekranda? Ekrana bir bakayım. Böyle değil, böyle. Değil. Lan bu nasıl ekran? Düzgün bir ekran yok mu? Söylerim sözleri içime acıdı. Baş. Vallahi bir şey yapıyorum ama ne yaptığımı da bilmiyorum.
Lan geri git tam ortaya. Döndür şunu. Şu ekran yap. Ya bu değil. Ben ne yaptığımı da bilmiyorum. Evet baksana ne yaptığımı da bilmiyorum. Abi şu kadar şeyi fark etmek zor mu ya? Ama donuyor, ben ne yapayım? Tamam ileri, ileri git, ileri. İleri. Dön. Niye durmuyor zamanında? Ya of. Of! Donma ya. Kaç dakika şunu yapıyorum olmuyor. Loading de. Start de. Bu sefer bozulmasın bak. Şuraya bakmayın. Bakmayın. Start. Bak bugün bozulma. Bugün donma. Donma sana 5 milyar, tamam mı? Aha başladı. Kaç kilometre diye bu kadar diye. Tamam bak bozulma. Bozulma. İstediğini yerine getireceğim. Donma. Heh, bu tamam. DP diyek. Bak şimdi rahat izleyin. Buradan videoyu biraz ileri alın. Gerilerini görürsün zaten yola çıktığını. Biraz geri geri. Bir dakika bunda bir şey var. Tamam bak şunun içine gireceğim. Dur. Aa son anda ya. Yani niye olmuyor onu anlamıyorum. Tamam biraz dön. Ortaya gel. Abla. Abla buyur. Nasıl bir şey oldu? Ekranda görmem lazım benim. Görmem lazım.
Aha tamam. Aa reklam. Lan son anda yaptım şu işi. Şöyle yapmam yeter mi? Lan tıkır tıkır para geliyor lan. Bir dakika. Sevgili izleyicilerimiz. Sıkı tutunun. Arkadaşlar siz de bilmiş gibi olun. Arkanıza yaslanın. Güzel müşterilerimiz. Aha başladık. Dur dur. Abi. Bu hızlı gitsin yeter ki hızlı gitsin. Bak hızlı gitmiyor ne oluyor oğlum? Benim arabam hızlı gidiyor. Heh, şimdi yollar açık. Bas gaza aşkım bas gaza. Dönmüyor ki orası kırık diye döndür. Benzin istasyonuna niye geldim ben? Aa, benzin istasyonundan geçemezsin. Biz köye giderken böyle lan. Geçen sene. Aha. Reklam. Lan kırmızı ışık. Dur dur. Eyvallah. Bismillah. Aa, kırmızı ışık yanmıyor. Direkt geç. Burası bizi yordu. Evet. Tamam hazırlandım. Buyur. Çok güzel dönmem lazım benim. En güzel dönüyoruz yani. Bu dönüş efsanedir. Nereden dümdüz? Ben altta görüyorum. Nereye geldik? Geldik geldik geldik. Lan bu kadar yakın mıydı? Yani fark etmek biraz zor olacak. Neyse yaparız. Bir dakika. Yalla geri hadi. Sonra dön ileri. Bak inin inin siz inin. Tamam. İnşallah olmuştur. Aa, oldu. İn atla. Hadi donma ya. Bu da donsa ben artık oynamam. Aa, okey de. Aa, donuyor. Niye donuyor onu anlamıyorum.
Şu sarı yere fark etmek bu kadar zor mu? Söyleyin bir. Şu yeşil yere fark etmek zor mu bu kadar? Bu çok zor abi. Yere gidiyorum gitmiyor ya. O kadar kötü. Lan abla bekletiyoruz tamam. Araba gitmiyor biz ne yapalım? Lan tamam da siz benim. Geri git abi. Geri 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 geri. Oradan gireceğiz içine. Dur. Ah. Söylenen sözlere içim acıdı. Aa yaptık. Hadi. Bismillah. Yaptık yaptık. Zor da olsa yaptık. Tamam. Adam. Ya bunu yapamayan var ya. O kadar yapamaz ki. Arkadaşlar size kafanızı yastığa koyun, hazırlanın. Şimdi ben sizi bekliyorum. Koydunuz mu? Tamam ben gidiyorum. Hadi bismillah. Allah Allah. Donuyor. Tamam donmuyor şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Tam doğru yerden gidiyoruz. Bas. Ha. Ay. Şuradan aa gündüz oldu. Akşam olsa daha iyi. İyi böyle dönüşler bana çok iyi geliyor. Aha hayır dön. Durmuyor. Git geri abi git. Benzinim az kaldı. Az kaldı az. Buradan tamam buradan.
Bismillah. Ustam sen duracaksın. Gitme, gitme, dur abim. Tamam çarptık da. Ne oldu? Tamam, adam geçmiş. Geldik herhalde, geldik. Yok. Tamam. Niye bu kilometre oluyor ben anlamıyorum. Benzin oradan geçiyoruz. Dümdüz bir yol bizi burada karşılar. Evet, karşılayacak. Dümdüz yol bizi karşılarsa basacağım direkt. Aa, sağ sol var. Biz sağdan gidelim. Soldan gidelim hatta. Soldan soldan. Dönüşler var. Of, çok kötü. Söylenen sözleri işim acırım. Of. Sadece dümdüz gideceğiz. Kenardan geçeceğiz. Yetişemeyeceğiz galiba. Elimden geleni kadar basıyorum yetişmek için. Ay. Aa, akşam oldu, o kadar uzak mı lan? Sabah oldu sabah. O kadar uzak mı? Biz geldik. Burası mı? Bir dakika, bir geri döneyim. O yeri... Aa. Tamam ya, şuradan. Dur abi. Ah. Zor değildi. Kolaydı. Arkadaşlar nasıl fark etmiş?
Evet arkadaşlar, inebilir misiniz? Videoyu burada bitireceğim de. Aha. Arkadaşlar, abone like atmayı unutmayın. Hepsini çok çok seviyoruz. Bye. Bye. Kanala abone, Eraslan ailesine abone olmayı unutmayın. Tamam. Tamam. Dur bir bak ha, geriye gidiyor. Nereye gidiyor? Abi şey gidiyor.